Etkendir. Bir kulun Allah'a aşık olması var. Bu farzlarladır. Bir de Allah'ın kulunu sevmesi var. Yakınlaşması, cezbetmesi. Bu da nafile ibadetlerle olur. Nafile ibadetlerin efendisi teheccüd namazıdır. Bir. İkincisi, sabah namazı ile öğle namazı arasında bir namaz var. Duha namazı. Ondan önce ne var? Sabah namazından 45 dakika sonra işrak namazı var. Kuşluk namazı da der halk arasında. Kuşluk namazı denir buna. Teheccüd. Peşinden sabah namazından 45 dakika sonra güneş doğuyor. Doğduktan sonra işrak namazı. Peşinden öğle namazıyla sabah namazı arasında duha namazı 4 rekat ila 12 rekat arasında Muhammed Aleyhisselam kılardı. Sonra akşam namazından sonra 2 rekattan 12 rekata kadar Muhammed Aleyhisselam evvabin, Allah'a yönelenlerin namazı demek. Evvabin, onlar Allah'a yönelenlerdir. Evvabin namazı vardır 2'den 12'ye kadar. Sonra yatsı namazından sonra yatarken 2 rekat istihare namazı. Bunlar hep nafile namazlardır. Nafile namaz tavsiyeleri isteyen kardeşlere de bunu böyle parantez içinde hatırlatmış olalım. Bunları yapmak zorunda mıyız kardeşler? Hayır. Bunlar 5 vakit yetmiyor mu sana? Aşkın, iştahın çok mu fazla? Allah'ın seni daha çok sevmesini mi istiyorsun? Yakın mı olmak istiyorsun? O zaman nafile yapacaksın. O zaman Allah'ı zikredeceksin. Daha fazla namaz kılacaksın. Ama kaza borcun varsa benim her zamanki tavsiyem nedir? Önce borçları kapat. Senin hocaya 20.000 TL borcun var. Aziz abiye gitmişsin. Her gün döner ısmarlıyorsun, İskender ısmarlıyorsun. Aziz abi kusura bakma. <laughs> Sen önce hocaya borcunu öde. Adama takım elbise alınır mı ya? Havacıva yapıyorsun hacı abiye, takım elbise alıyorsun, İskender ısmarlıyorsun. Önce sen bir hocaya borcunu ödeyeceksin. Halk arasındaki bile tabir böyleyken, durum böyleyken Allah ile kul arasında durum nasıldır? 20 sene namaz kılmamış, sohbetimi yeni izlemiş. Hocam diyor, size gelsem, sizden bir tövbe alsam, bu kaza namazlarım düşer mi düşmez mi diyor. Çakma bir hoca olsa ne der burada? Şu anda ülkemizde sahte hocalar, sahte şeyhler var. Evladım, bizim tarikatımızdan gelip ders alırsan kaza namazı falan hiçbir şeyin kalmaz. Ne oruç, ne zekat, ne namaz. Bütün kazaların biter. Yeter ki bizim tarikatımızdan gel tövbe al. Kardeşler, İslamiyet'te tarikattan tövbe almak diye bir şey yoktur. Şahit tutmak vardır. Tövbeye şahit tutma. Bir talebe, bir derviş, bir mürşidin, şeyhin karşısına geçer, tövbe eder. O tövbeyi ondan almaz. Onunla beraber onu şahit tutarak Allah'a tövbe eder. Şahsa tövbe edilmez. Şahsa tövbe etmek, benim tövbemi kabul et demek Hristiyanlarda vardır.